Mübarek. Kars Boğatepe'deyiz. Selamun aleyküm arkadaşlar. Az önce yolda kaldık. Kars'ın karayolları tuz nedir bilmez. Sağ olsunlar. Tuzu bilmezler kolay kolay. Ben bir sefer aradım. Diyor ki tuz döktüğümüz zaman asfalt bozuluyor. Ya diyorum arabalar hep dağdan aşağı gitmiş. Diyor ki beyefendi yapacak bir şey yok. Nasıl yapacak bir şey yok? Tuz dökünce asfalt bozuluyormuş. Paralarına kıymamazlık yapıyorlar da. Az önce bak arabalar komple dağda kalmış Boğatepe'de. Komple kalmış. Adamlar gelmiş. Ben de ki bunlardan biri de benim. Vallahi diyorum arabamda tuz vardı. Kendi elimle tuzu döktüm. Rampayı çıktım yani. Öyle söyleyeyim. Kendi elimle tuzu döktüm. Rampayı çıktım. O da greyderin üstünde bana bakıyor. Tuzlama arabası da onun önünden geçti yani. Tuzlama arabası da onun önünden geçti. Vallahi diyorum ben elimle tuzu septim. Kars Karayolları görevlisi greyderin üstünden bana baktı. Çekti böyle kenara yanıma. Sıyıracak, ben oradayım, sıyıramıyor ya. Çekti orada kenara beni izledi yani. Ben oradan çıktım, arabaya bindim, patiye düştüm, indim, çıktım. Gene yok, gene yok abi. Bu parayı nasıl yiyeceksiniz hayır şey diyorum yani. Helal mi paranız? O paranız size helal mi haram mı bilmiyorum. Eğer benim hakkım varsa ben helal etmiyorum kardeşim. Devlet olarak diyeyim size. Bu devletin bir ferdi olarak diyeyim size. Bak hep buz ya. Şuralara bak, inceden bir tuz sepleseler sıkıntı olmayacak ya. Buz anasını satayım. Yollar hep buz. Siyah görünmesine bakmayın yani. Bak. Eyvallah reis.